Rifat Serdaroğlu, vatanı da mı sattınız? Sattıysanız söyleyin biz de bilelim. Hadi Türk milletini sevmediniz, anladık, Atatürk'ten nefret ettiniz, kabul ettik, Türk ordusuna düşmansınız, tamam Arapçayı Türkçeden fazla istiyorsunuz da vatandan ne istediniz? Boğaziçi Üniversitesi'nde Türk gençleri anayasal haklarını kullanıp kırmadan, kimseye zarar vermeden bir eylem yapmaya kalktıklarında üniversiteyi polis basar, çocuklar coplanır, yerlerde sürüklenerek gözaltına alınır, gece yarısı kaldıkları evler basılır, birkaçı tutuklanıp zindana atılır. Bunlar da yetinilmez, üniversitenin kapısına kelepçe vurulur. Üniversiteyi sınavla kazanan fakir Türk çocukları Kredi Yurtlar Kurumu'ndan burs adı altında borç alır. Okulunu bitirdiğinde Türk genci ilk olarak kendi devletinin çirkin yüzü olan icra memuruyla karşılaşır. Ya borcunu faiziyle öde ya da haciz uygularız tehdidiyle yüz yüze gelir. Vatanını savunmaktan aciz, korkak, zavallı, pısırık binlerce Suriyeli genç sınavsız girdikleri Türk üniversitelerinde aslan kesilir, Suriye bayraklarıyla gösteri yapar, toplu eylemler düzenler, kampüslerde terör estirir, kızlarımıza sarkıntılık eder, Türk bayraklarını yırtar ama bunlara polis bırakın dokunmayı yanlarına bile yaklaşamaz. Suriyeli gençler üniversitelerde bedava okur, her ay karşılıksız burs alır, mezun oldukları zaman anında işleri de hazırdır. Doğru Parti olarak soruyoruz. Burası Türk vatanı mı, Suriye vatanı mı? Ey A K P, siz Türkiye Cumhuriyeti hükümeti misiniz, Suriye Arap Cumhuriyeti hükümeti misiniz? Yoksa dedelerimizin can vererek, kan dökerek kurtardıkları Türk vatanını sattınız mı? Aziz Türk milleti, Doğru Parti siyasi sorumluluk aldığında geçici koruma statüsündeki tüm yabancıları bin dokuz yüz elli bir Cenevre Antlaşması'na ve bin dokuz yüz altmış yedi New York Protokolüne dayanarak derhal kendi ülkelerine gönderecektir. Üniversitelerimizde okuyan Suriyeli öğrencilerse Türk öğrencilerinin şartlarına uyar ve yeniden yapılacak sınavlarda başarılı olurlarsa eğitimlerine devam edecekler ve mezun olduklarında vatanlarına gönderilecektir. Ayrıca Doğru Parti iktidarında ihtiyaç sahibi her gencimize karşılıksız burs ve yurt verilecektir. Sosyal devlet kendi gencine borç vermez, karşılıksız destek olur. Eğitim ve sağlık hizmetleri ticaret konusu değildir. Kademeli olarak ücretsiz hale getirilecektir. Rifat Serdaroğlu.